Sahil güvenlik için rutin bu uçuştu. Mavi okyanus önlerinde kilometrelerce uzanıyordu. Güvenlik ekibi aniden Key West ile Küba arasındaki ıssız bir adada derme çatma yapılmış bir bayrak olduğunu fark etti. Neler olduğunu görmek için beş yüz fitten yere doğru alçaldılar. Bir sorun olduğu hallerinden anlaşılan iki adam ve bir kadın onlara el sallıyordu. Acil yardıma ihtiyaçları olduğu belliydi. Ekip kötü hava şartları nedeniyle hemen yere inemedi. Ancak neden orada olduklarını anlamak için havadan biraz yiyecek, su ve bir telsiz gönderdiler. Sonra kazazedelerin otuz üç gündür Bahamalarda olduğunu öğrendiler. Tekneleri bir fırtınada alabora olmuştu ve tek yapabildikleri şey en yakın adaya yüzmekti. Ayrıca ekibe kadının en kısa sürede yardıma ihtiyacı olduğunun bilgisi de geldi. Ertesi gün bir helikopterle adaya geldiler ve kazazedeleri Key West'teki bir hastaneye götürdüler. Bu sayede ciddi sağlık problemleri yaşanması olasılığını bayağı azalttılar. Kurtarma operasyonuna katılan herkes, kurtarılanların başlarına gelen şeyle bu denli beceriyle başa çıkmalarına ve söylediklerinin fazlasıyla tutarlı olmasına şaşırmıştı. Yani sonuçta bu insanlar yiyecek veya içilebilir su kaynağı olmayan bir adada beş hafta geçirmişti. Peki o zaman nasıl hayatta kalmışlardı? Kazazedeler neyse ki sıvı kaybına karşı Hindistan cevizi suyu içecek, yemek olarak da kabuklu deniz hayvanları yiyecek kadar akıllıydı. Bayrak da kurtarıcılarının onları fark edebilmesini sağlamıştı. Kendinizi benzer bir durumda bulursanız, hayatta kalmanın sırlarından biri de duman oluşturmak için çevrenizdeki nemli veya ıslak odun parçalarını yakmaktır. İşaret fişeklerini üçgen oluşturacak şekilde koyun ve büyük kayalarla yazacağınız S O S veya Help yazılarının üstüne yerleştirin. Çünkü bunlar uluslararası kabul görmüş tehlike işaretleridir. Konumunuzu değiştirmeniz durumundaysa taşlardan hangi yöne gittiğinizi gösteren bir ok işareti hazırlayın. Kurtarma ekiplerinin sizi duyabilmesini sağlamak için de meşe palamudundan bir düdük yapın. Bunun için bir meşe palamudunun ucunu baş parmaklarınızla işaret parmaklarınız arasında tutun. Baş parmaklarınızla en üst kısmına yakın bir yere bir üçgen yapın. Sonra ağzınıza yaklaştırıp o üçgene biraz hava üfleyin. Yeterince ses çıkmasını sağlamak için pratik yapmanız gerekiyor. <laughs> Uf, bu çok fazlaydı. Kaybolursanız sakin kalmak ve gerekli şeyleri doğru sırayla yapmak için üçler kuralını hatırlayın. Üçler kuralına göre havasız üç dakika, aşırı sıcakta üç saat, susuz üç gün ve bir şey yemeden üç hafta hayatta kalabilirsiniz. İşe bir barınak inşa ederek başlayın. Sonra su bulun ve ancak ondan sonra yiyecek aramaya çıkın. Bahamalardaki kazazedelerden daha şanslıysanız ve yanınızda birkaç kibritiniz varsa onları su geçirmez hale getirin. Bunun için kibritleri ince bir şeffaf oje tabakasıyla kaplayın ve kurumaya bırakın. Kolayca yakabilmek için plastik bir kutunun kapağına bir parça zımpara kağıdı yapıştırın ve içine kibritleri koyun.
Doğada yürüyüşe mi çıkacaksınız? Pamuklu kıyafetler sizi vahşi doğada güvende ve sıcak tutmaz. Ayrıca ter veya yağmur yüzünden ıslandığında kuruması çok uzun sürer ve ıslak kıyafetler kurulardan yirmi beş kat daha hızlı vücut sıcaklığı kaybettirir. Soğuktan donmak istemiyorsanız polyester, naylon veya yünlü kıyafetleri tercih edin ve yanınıza bir saatte kuruyan mikrofiber havlulardan alın. Bu vızıltı da ne? Dehşet içinde kaçışmaya başlamadan önce arıların varlığının iyi işaret olduğunu unutmayın. Arılar genellikle su kaynaklarından sekiz on kilometreden daha fazla uzaklaşmaz. Peki su çok kirliyse? Bu durumda tişörtünüzü veya bandananızı suyu filtrelemek için kullanabilirsiniz. Bir ucunu üstte duran çamurlu su dolu kaba, diğer ucunu da altta duran ve temiz su için kullanacağınız kaba iliştirin. Bu sayede suyun bu kaba dökülürken temizlenmesini sağlarsınız. Lakin filtrelenmiş suyu içmeden önce kaynatmayı unutmayın. Suyunuz mu bitti? Ağaçlar yardımınıza koşacaktır. Ağaçlar her zaman atmosfere biraz nem salar. Sizin işiniz ise bu nemden elde edeceğiniz suyu toplamak. Bir sürü dalı ve bol bol yeşil yaprağı olan bir ağaç bulun. Güneş doğarken en fazla yaprağı olan dalın üstüne plastik bir torba bağlayın. Biraz ağırlık oluştursun diye torbanın içine küçük bir taş koyun. Gün boyunca yapraklardan gelen nem sıvılaşır ve direkt torbanızın içine su olarak damlar. Elde edilen bu su son derece saftır ve filtrelemeniz gerekmez. Güneşin etrafında bir hale olduğunu görmeniz alçak basıncın yaklaştığının açık bir işaretidir. Bu alçak basınç önünüzdeki yirmi dört ila otuz altı saat içinde yanında mutlaka biraz yağmur veya kar getirir. O halenin bir tarafı kırık gibiyse fırtınanın nereden geleceğini bile öngörebilirsiniz. Evet, kırık tarafından. Hmm, gürültülere bakılırsa fırtına geliyor gibi. Fırtınadan ıslanmadan ve üşümeden kurtulmak için kendinize su geçirmez çöp torbasından mini bir barınak yapabilirsiniz. Torbada sadece yüzünüz için bir delik açın ve torbayı üstünüze giyin. Ayaklarınızı kuru tutmak için de iki torba kullanın. Gök gürültüsü duyarsanız gök gürültüsü ve şimşek arasında geçen süreyi tutun. Bu süre otuz saniyeden azsa fırtına çok yakındır ve derhal bir yere saklanmanız gerekir. Bunu yapamıyorsanız çevresinde başka ağaç bulunmayan uzun ağaçlardan uzak durun. Grup halindeyseniz riski en aza indirmek için çevreye dağılın. Ayrıca bir çöp torbasından A şeklinde bir barınak da yapabilirsiniz. Torbanın ortasına yerleştirmek için birkaç tane çubuk bulun. Torbayı battaniye şeklinde ayırın ve kafesin etrafına sarın. Köşelerinin yerde kalması için de dört tane taş kullanın. Çöp torbası olsun veya olmasın barınağınızı asla nemli zemine veya tepelere kurmayın. Çünkü gece rüzgar daha da güçlenebilir ve çevrede barınağınızı uçup gitmekten koruyacak hiçbir ağaç yoktur. Artık kendinize bir barınak bulduğunuza göre kuru yaprakları veya çimenleri kullanarak içeride kendinize güzel bir yatak yapın. Ekstra yalıtım olsun diye bunları kıyafetlerinizin veya battaniyelerinizin altına sokuşturun. Bu tüyoyu üretebileceğinizden daha fazla vücut ısısı kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunuz kış ve yaz aylarında kullanabilirsiniz.
Üstünüzde hiç ip yok mu? Bitkilerden kendiniz de yapabilirsiniz. Biraz uzun boylu ot, hatta daha iyisi kuru ot bulun ve bunları düz veya kordon şeklinde örün. Bunun için yerde bulduğunuz ağaç veya dal kabuklarını da kullanabilirsiniz. Vahşi doğaya, özellikle de bol çalılığın bulunduğu vahşi doğanın içine girmeden önce ayakkabı bağcıklarınızın dallara takılmayacak olmasına dikkat edin. Bağcıklarınızın boştaki uçlarını koli bandıyla bileğinizin üstüne bantlayın. Artık en azından birbirine dolanmış bağcıklar yüzünden yere düşmezsiniz. Maceranıza hazırlanırken en az bir basit düğüm tekniğinde ustalaşın. Güvenin bana, bu hayatınızı kurtarabilir. Bir ilmek sayesinde bir ipe bir şey bağlamanız gerekirse barço bağı çok işinize yarayacaktır. Barço bağı sayesinde ipi çekip ne kadar gererseniz düğümü o kadar sıkılaşır. İpi elinizin üzerinden geçirin ve içinde küçük bir ilmek oluşturun. Serbest ucunu yukarı çekin ve alt taraftaki gözden geçirin. Kulağa çok mu karmaşık geliyor? Bunu yapmayı şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Tavşan çukurdan dışarı çıkar, ağacın etrafında dolanır, sonra tekrar çukurdan aşağı iner. Yani evet, İpin ucunu ipin yerde duran kısmının etrafına sarmalı ve düğümün içinden geri çekmelisiniz. İpi gerdiğinizde de düğümünüz hazır demektir. Üzerinizdeki yenebilecek halde kalmasını istediğiniz yiyecekleri plastik bir torbanın veya ince bir bezin içine koyun ve ucunu bağlayın. Bunun için bir lastik bant, saç tokası veya elastik kordon kullanabilirsiniz. Yumuşak toprakta içine yiyeceklerinizi koyabileceğiniz bir çukur kazın. Üstünü el havlusuyla örtün ki aç hayvanlar onu sizden önce bulamasın. Çukuru tekrar toprakla doldurun ve toprağın engebeli olmaması için üstüne biraz yosun, saman veya yaprak parçası koyun. Çevrenizde buz veya kar varsa süper serinletme etkisi için bunları kullanın. Zulanızı daha sonra kolayca bulabilmek için de yerini iyi işaretleyin. Artık bozulabilecek yiyecekleriniz iki üç gün dayanacaktır.